Edirne'de Türk Polis Teşkilatı'nın 176. Kuruluş Yıl Dönümü ve Polis Haftası nedeniyle tören düzenlendi. Atatürk Anıtı'nda gerçekleştirilen törende Edirne İl Emniyet Müdürü Ali Kemal Kurt anıta çelenk sundu.
Pardon.
Salgın tedbirleri kapsamında belirli sayıda katılımcı ile gerçekleştirilen törende açıklamalarda bulunan Kurt, törenin ardından şehitleri ziyaret edeceklerini belirtti. Edirne İl Emniyet Müdürü Ali Kemal Kurt, elbette ki daha coşkulu bir 10 Nisan kutlamak isterdik. Ülkemizin ve tüm dünyanın içinde bulunduğu pandemi sebebiyle içimiz biraz daha buruk ifadelerini kullandı.
Örnek olması, kanunları uygulaması ve kanunlara en başta uyması gereken bir teşkilat olarak biz de alınmış olan bu pandemi kurallarına uyarak kısıtlı imkanlarla, kısıtlı katılımlarla bir 10 Nisan kutluyoruz. Elbette ki daha coşkulu, daha farklı bir 10 Nisan kutlayalım isterdik. Ama ülkemizin içinde bulunduğu, hatta bütün dünyanın içinde bulunmuş olduğu bu pandemi kuralları sebebiyle bu sene içimiz biraz daha buruk olmasına rağmen biraz daha sade kutlamayla 10 Nisan'ı gerçekleştirmiş olacağız. Biz yine kısıtlı olsa bu vatan için, bu millet için kanlarını, canlarını feda etmiş şehitlerimizi unutmadık. Gazilerimizi unutmayacağız. Onun için de başka bir etkinlik olmamasına rağmen şehitlerimize buradan itibaren kabirlerimizi ziyarete gideceğiz. Orada bir dua okuyup 10 Nisan etkinliklerimizi bu sene bu şekilde tamamlamış olacağız. Tekrar hepinizin polis günü kutlu olsun arkadaşlar.
Türk Polis Teşkilatı'nın 176. Kuruluş Yıl Dönümü ve Polis Haftası dolayısıyla gerçekleştirilen törene Edirne İl Emniyet Müdürü Ali Kemal Kurt'un 5 yaşındaki kızı Hilal Ayşenur Kurt da katıldı. Törenin ardından gerçekleştirilen fotoğraf çekimleri sırasında polis şapkası takan Hilal selam durdu.